Ay çok yoruldum. Biraz uyuyayım ya. Ay.
İnanamıyorum, Hello Neighbor'lar geldi. İki küçük Hello Neighbor. Yine ne yaramazlık peşindeler, çok merak ediyorum.
Aya, aya, aya,
Allah'ım, çocuğu rahatsız etmeyin, bırakın uyuyacak o, çok yorgun. Hello Neighbor'lar, neden öyle yapıyorsunuz?
Ay yakalamayın beni.
Ya bırakın Hello Neighbor'lar, çocuk uyuyacaktı. Yakalandın.
Şunun üstüne çıkmalıyım hemen. Hayır gelmeyin.
Ay.
Seni yakalayacağım. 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 Kapacağım seni. Kapacağım. Kurtaracağım bizi. Aa! Arkadaşlar bu ne? Tamam beni biraz bakın uyuyayım ben ya. Arkadaşlar. Git ben uyuyacağım.
Ay inanmıyorum, bunlar sevmek için uyandırmış bu Hello Neighbor'lar.
Artık uyuyabilir miyim Hello Neighbor'lar? Aa, tamam teşekkürler.
Hadi gidin siz, rahat bırakın hadi. İrem uyu uyu diyor, uyu. Hello Neighbor bırak bırak, uyuyacak uyuyacak. Sen git hadi, git git. Git git. Hello Neighbor bana bakar mısın?
Hello Neighbor ne yapıyorsun? Uyuyordum zaten.
Aa, ikinci Hello Neighbor da geldi.
Yine.
İrem, bunlar seni öpmek için böyle yapıyorlar bence. Aa, düşürdüler.
Düştü.
Kaçın bence, kaçın. Kaçın kaçın. Kız küçük Hello Neighbor. Hello Neighbor kaçıyor, gitsene sen de arkadaşının yanından git.
Seni yakalayacağım, seni yakalayacağım.
Hello Neighbor kaç kaç kaçın. Dövecek sizi yoksa. Aa, vuruyor.
Gel lan buraya.
Aa, Hello Neighbor. Gittiler.